Edinilen bilgilere göre Yığılca merkezde bulunan Atatürk Mahallesi Milli Egemenlik Caddesi'ndeki 5 katlı binanın çatısında bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek apartmanın en üst katını sardı. İtfaiye ekipleri yan binalara çıkarak havayı aydınlatan alevlere müdahale etmeye çalıştı. İtfaiye ekiplerinin uzun süren çalışması sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının çıkışıyla ilgili inceleme başlatıldı.